Neredesin Tango?
Aman güzel yavaş yürü aman. Çok güzelsin güldüğün zaman. Yapmıyorum sana hiç falan filan. Ara beni, yaparız mutlaka plan. Nasıl dersen first date mi bilmem. Olabilir of of maybe. Kanıma giriyorsun tabi, çok sevdim. Yanıma gelmelisin my baby. Maşallah kırk bin kere söyledim ah. Barikat kurdum cana yollarına. Ne benimle ne de yarınlarıma. Yandık baba sevda ocağında. Giden gider kalan kalır tabi, yakmadım bunu. İçmeden bir şey, tek bir kelime etmeden de çıktım. Dikkat et güzel, düşmeden yürü.
Aman güzel yavaş yürü canım cananım, yoldaki taşa değersin. Neden o güzelim, sen öyle bir güzelsin ki canım ne cananım, dokuz kardeşe değersin. Neden o güzelim, aman güzel yavaş yürü canım cananım, yoldaki taşa değersin. Neden o güzelim, sen öyle bir güzelsin ki canım ne cananım, dokuz kardeşe değersin. Neden o güzelim, vay vay.
Beş kişi bir araba.